Merhaba dostlar. Bu videomuzda Oylum ismini analiz edeceğiz. Oylum ismini Arapça harflerle yazdığımızda Elif, Vav, Y, Lam, Vav, Mim harfleriyle kardeşlerim yazarız. İsmin ebced değeri doksan üçtür. İsmin ebcedine göre esması Ya Aziz Celle Celaluhu. Değerli taşı Necef'tir kardeşlerim. İsmin, Oylum isminin uyumlu isimlerine baktığımızda karşımıza çıkan isimler Caner, Cihan. Bu kişiler gizemli ve böyle sihirli, esrarengiz olan şeyleri araştırıp bulma hususunda yetenekli kişilerdir. Maddi ve manevi güçleri böyle üzerlerinde toplarlar. Bu kişiler biraz kendilerini dışa kapatırlar. Bencil insanlardır. Ve kıskançlığa da yatkındırlar. Bu kişilerin empati yetenekleri pek gelişmemiştir. Yani kendisini karşısındaki insanın yerine koyup ya aynısı bana yapılsaydı ben ne düşünürdüm diye bunu çok böyle takmazlar yani. Bu taraflarda çok işleri yoktur değerli kardeşlerim. Gizemli kişilik sahibidirler bunlar. Gizliliği severler. Efendime söyleyeyim. Maddi ve manevi güçler bu insanların üzerinde, karakterlerinde e, toplanmıştır. Maddi ve manevi açıdan yükselirler ve bir de bu insanlar hocam samimidirler. Bak, samimiyet bunlarda çok önemlidir. Öne çıkan ve göze çarpan karakteristik özelliklerden bir tanesidir. Bu kişiler e, maddi ve manevi güçleri, esrarengiz olayları, bir takım işleri araştırma noktasında da heveslidirler, meraklıdırlar ama meraktan da öte bu hususta mahirdirler. İlim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. E, bu kardeşler özellikle define, petrol aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi. Tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <clears throat> Bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler. Özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki İzleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar. Açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar. Anıları hep tazedir. Dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <clears throat> İlmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve e, olayları çözmek e, işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler. Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu e, söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine hani harfle de alakalı içine her şey konulan bir kaba benzer. Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani.
Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, yani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazıları bu insanlar için şey der, ya bu da çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. Üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır ve duygularının güçlü olduğundan dolayı e, aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabii duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ruhsal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir.